Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram takipçisi nasıl arttırılır onu göstereceğim. Şöyle buradan hemen gram takipçi böyle bir site var. Buraya giriyoruz. Ben daha önce giriş yaptım arkadaşlar. Yalnız kendi hesabınızı değil de fake hesap açarak öyle giriş yapın. Yani kendi hesabınızla giriş yaptığınız zaman istemediğiniz kişilere takip isteği gönderiyor otomatik olarak sistem. O yüzden fake hesapla girmeniz daha iyi. Ben böyle deneme amaçlı bir tane hesap açmıştım. Şöyle 5 takipçisi var. Hemen buradan takipçi göndere geliyoruz arkadaşlar. Kendi hesabınızı buradan buluyorsunuz. Var zaten. Kullanıcıyı bul diyoruz. Evet, burada 5 takipçisi var. Evet, şimdi şöyle azar azar gönderimi başlat diyoruz. Şöyle. Evet. Bakalım takipçilerimiz gelmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş takipçiler geliyor. Bunlar da zaten az önce yapmıştım ben. Şöyle girelim. Sayısını 15 yapalım. Şöyle girelim. Evet, şu an gönderiyor. Tekrar bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı yine. Tekrar bakalım. Evet, gördüğünüz gibi takipçilerimiz geliyor arkadaşlar. Telefonla da yapabilirsiniz bunu. Ben bilgisayarla yaptım.
Şöyle bakalım yine. Evet, gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı. Evet, diyor şu an takipçi krediniz bitmiştir. 1 saat sonra tekrar bekleriz. 1 saat, 2 saat, 3 saat değişiyor bu. Tekrardan sisteme giriş yaptığınız zaman buradan tekrardan takipçi gönderebilirsiniz. Evet, kredimiz bitmiş. Buradan yine dediğim gibi beğeni gönder yapabilirsiniz. Buradan herhangi bir <clears throat> evet, gönderi paylaşamıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Evet, şuraya bir yorum yapalım arkadaşlar. Yorumumuz burada şimdi. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Buradan yapıştırıyoruz. Evet, gönderi buradan. Biz yorumumuzu beğendirecektik. Şöyle yapalım. Evet, yorumumuz burada göründü. Ben bu yoruma beğeni atmak istiyorum buradan. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi buradan beğenilerimiz de görünüyor zaten. Şöyle 50 yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi yorumlarımız beğeniliyor arkadaşlar. Buradan gelelim hemen yorumumuza bakalım tekrardan. Sayfayı yenileyelim. Evet, yorumumuz nerede? Yorumumuzu silmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonuç başarılı diyor burada. Yani ortalama 50 ile 60 arası bir yorum beğenisi gitmiş olması lazım. Şöyle geri diyelim. Yorumumuza bakalım. Evet, yorumumuzu silmiş arkadaşlar. Saat 2 olmasına rağmen online'mış arkadaş. Evet. Videomuz şimdilik bu kadar. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Bilmeyenleriniz vardır içinizde. Gönderiyi beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Bir sonraki videomda Instagram hesaplarımızın